Ha, git git oraya, kutu şeyi çek, şeyi çek, şeyi çek.
Geliyor. Geliyor. Çekiyorum.
Çek ve koş.
Çekiyorum.
Arkaya koşman gerekiyor.
Çektim.
Hayır, ne oluyor?
Allah. Çektim.
Hayır. Koşman lazım.
Geliyorlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soyguna gidiyoruz.
Haydi başlıyoruz.
Gerçekten çok heyecanlı. Hemen başla Mert'cim. Şimdi nasıl bir eve gireceğiz soyguna çok merak ediyorum.
Soyguna gidiyoruz. Biz fakir insanız.
Fakir. Aa, şimdi.
Bize anlatıyor bu.
Tamam, biz anladık zaten, biz biliyoruz.
Biz bildiğimiz için.
Hemen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar asıl bu oyunda önemli olan bir şey var. Neden soyguna gidiyoruz hemen anlatayım.
Bak.
Biz kötü bir insan değiliz. Neden gidiyoruz? Şu yüzden gidiyoruz.
Burası zenginin evi.
Malikane, zengin.
Korumalardan geçemiyoruz.
Evet, Bay Zengin'in evine arkadan girmeyi tercih edeceğiz. Ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Bay Zengin bütün fakir insanları, bütün böyle gariban insanları kandırmış, paralarını almış.
Hop.
Sonra bu malikaneyi yaptırmış. Şu an içerideyiz.
Güzel atladım.
Çok fena gidiyoruz, içeri geçtik. Şimdi Mert'cim bu adamdan alacağız paraları, bütün böyle zenginlik şeylerini alalım, tamam mı?
Her şeyini alacağız. Tüm parasını alacağız.
Her şeyini alacağız arkadaşlar. Tüm parasını alacağız. Robin Hood gibiyiz biz.
Bitti o adam.
Bütün herkese dağıtacağız. Sonra kahraman olalım, tamam mı?
Biz bu evin kahramanıyız.
Kahramanıyız. Kesinlikle öyleyiz. Şimdi evet, Robin Hood'uz resmen.
Zenginden alıp fakire veriyoruz.
Şimdi nereden gidiyoruz Mert?
Şimdi biz bunun bahçesine girdik, tamam mı?
Bahçesindeyiz şu anda.
Bahçesinden evinin içine gireceğiz.
İçine.
Ama nasıl gireceğiz? Sinsiyiz. Yavaş.
Sinsi. Çok sinsiyiz arkadaşlar.
Baksana, arabası bile lüks.
Uuu, çok araba harika arkadaşlar. Bayıldım arabaya resmen.
Adamın evinde itfaiye gibi şey var.
Bu kadar zengin olursa itfaiye de olur, ambulans da olur, her şey olur yani.
Ha bak. Çiçek bahçesinden girelim.
Ne yapıyorsun şu anda?
Suluyorum bunu.
Neden suluyoruz?
Çünkü sihirli. 3 fasulye hikayesi.
İnanmıyorum.
Buradan atlayacağız.
Arkadaşlar hoplayacağız. Çok değişik, çok farklı bir oyun.
Çok farklı, bambaşka bir şey.
Oynamayan arkadaşlarımız kesinlikle dikkatlice izlesinler çünkü çok değişik şeyler var değil mi?
Çünkü bayağı değişik bu oyun.
Bayağı şey. Arkadaşlar bu arada sesim kısık, kusura bakmayın.
Girdik.
Arada
Evet.
olabilir, kusura bakmayın ve su içebilirim.
Geldik. Şu an evinin içindeyiz bunun.
Ben bir şey söyleyeyim mi Mert?
Paralarını alalım mı?
Ben bu oyunlara bayılıyorum. Neden biliyor musun?
Hop.
Şimdi böyle arkadaşlar garip şeyler görüyoruz ya, evin içini görüyoruz, böyle değişik tasarımlar görüyoruz.
Kart.
O yüzden çok seviyorum. Böyle değişik yerleri görmek istiyorum. Burası çalışma yeri mi?
Buradan çalışma yerinden şimdi ben onun kartını aldım.
Ne oluyor? Bir dakika, çok değişik şeyler oluyor.
Evine bir şey yapmış bu.
Bir şey oluyor Mert, bak çok farklı.
Evine sistem kurmuş.
Arkadaşlar hem zengin hem sinsi ama biz ondan daha sinsiyiz kesinlikle.
Bak bu anahtarı bulmalıyız. Anahtarı bulmak için madenine doğru iniyoruz.
Anahtarı bul. Oo, evin altında mı?
Hop.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Alamadım.
Kesinlikle bu insanları kurtarmamız gerekiyor değil mi?
Her insanı kurtaracağız.
Her insanı kurtaracağız arkadaşlar. Bu kötü batağa düşmüş insanları kurtarmamız gerekiyor ve çok korkuyorum şu anda.
Nereden gideceğim bu?
Ben izliyorum, yani zamanda konuşuyorum arkadaşlar.
Huu. Bak.
Lavlar yapmış.
Her yer lav. Bak.
Adam kesinlikle para gözünü bürümüş bu adamın.
Buradan atlayacağız. Oo. Ya para gözünü bu bürünmüş.
Kesinlikle. Ben şimdi özüme dönmek <laughs> istiyorum arkadaşlar.
Oo.
Şeyi gördün mü?
Kesinlikle gördüm.
Düşebilirdim oradan.
Çok fena, çok tehlikeli yerler yapmış. Çok fena. Bu arada paraları topluyoruz. Hiç merak etmesinler.
Tamam.
Dağıtacağız hepsini. Bizim de paramızı almış mı acaba?
Tüm paraları alacağız. Bizden alamaz.
Bizimkini bizden alamaz. Bizden alamaz ama bize gelmişler, demişler ki Dila, Mert kurtarın paramızı.
Biz Robin Hood'uz. Baba şuna bak, Mario.
Aa, Mario gibi içine çekti. Ne yaptı öyle?
Geldik ve buraya geldik.
Geri geldik. Bir şey <laughs> garip garip şeyler koymuş. Geri geldik. Basıyor muyuz?
O farklı bir boyuta girdik.
Oo, tuşlar çıktı ama şeffaf tuşlar.
Hop.
Bunlar geçiyor mu acaba?
Ha, geçiyoruz.
Gidiyor mu?
Geçtik.
Süper. Ah, orada Bay Zengin mi?
Oradan değil mi? Bay Zengin'in elindeyiz.
Bay Zengin sana geldi.
Kendi heykelini yapmış.
Kesinlikle. Ay, dikkat et Mert'cim, dikkat et.
Burası süreli. Hızlı olmam lazım.
Hızlı olman lazım. Hızlı ol o zaman lütfen.
Hızlı ol.
Tamam. Ama çok da hızlı olma. Panik olma.
Tamam, panik olmadan.
Panik olmayınca sen çok iyi başarılı gidiyorsun çünkü.
Zaten bak, panik olursan yani Allah şey geliyor. Süre bitiyor.
Ay, ben sesim zaten gitmişti. Komple heyecandan gittim şu anda.
Tamam, başardım başardım.
Hadi Mert, yaparsın.
Açtım. Bir şey açtım.
Butonu çektik ve neredeyiz şu anda?
Ağzı açıldı.
Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? İçine çekecek şu anda bizi.
Adamın heykelinin bile ağzını çok büyük.
Parayı almadın. Parayı da al.
Parayı alalım.
Parayı al. Şimdi lütfen parayı alalım çünkü dağıtacağız. O paralar herkesin paralarını dağıtmamız lazım.
Aynen, dağıtacağız şimdi.
Bir kuruş eksik almayalım arkadaşlar.
Geldik mi? Geldik. Çok tatlıyız.
Geldi, hoş geldi. Kucağıma koşuyor sanki arkadaşlar.
Wow diyor, burası müze gibi bir yer diyor.
Hem müze yapmış adam kendine.
Aa.
Bay Zengin. İsmi de Bay Zengin arkadaşlar.
İkincisi bu.
Bay Zengin kendi fotoğrafları. Bir şey söyleyeceğim. Burası tarihi eserler.
Adam bize...
Bütün böyle şeyler.
Şuna baksana, çok güzel resim değil mi?
Süper, harika. Bir dakika, orada bir şey var.
Diyor ki açalım bunu.
Ne? Açalım.
Açıyoruz önce serve diyor.
Açalım. Ne yapıyoruz şu anda?
Geçtik. Ne diyor?
Ne diyor?
Diyor ki bu görünüşe göre kapanı kısadık, şifreyi bul diyor.
Eyvah, şifre bulmamız lazım arkadaşlar. Bir şeylerin arkasında falan olabilir mi? Nereye bakacaksın?
Bak.
Şu an Bay Zengin'in şuraya bak bence.
2. İkincisi neymiş?
Ne?
Kötü adam olacak bu. Bunu hemen kötü adam yapalım.
Kötü. Kötü adam.
Bunu da kötü yapalım.
Aa, bir dakika, şifreli çok fena. Çok güzel oldu.
Üçüncüsü kötü mü olacaktı ya? Bir dakika.
Üçüncüsü. Evet kötü, bak kötü.
Evet, kötü.
Kötü, tamam, doğru hatırlamışsın.
Çekiyorum.
Çek şimdi. Çek bakalım. Oldu mu?
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
İşte bu arkadaşlar.
Muhteşem.
Yine zorlu bir etaptayız.
Oo.
Gerçekten zorlu.
Bekle.
Bekle.
Geç.
Geç sen gel. Geç.
Aynen, tamam.
Oo, süpersin Mert.
O bak, bu sefer bu da hareket ediyor.
Mert süpersin.
Bu da hareket ediyor.
Eyvah, çok fena. Aa! Arkadaşlar çok zor gerçekten. Ama çok iyi gittin Mert.
Ops.
Çok iyi gittin kesinlikle. Heyecan yapma. Heyecan yapma, sen yaparsın.
Hadi hadi hadi. Arkamdan.
İşte bu. Tek seferde olmadı ama ikinci de mükemmel bir şekilde.
Arkamdan geliyordu.
Wow.
Oo, güzelmiş.
Dinozorun arkadaşlar şeyi ne, iskeleti.
Şuna bas diyor.
Kesinlikle çok güzel.
İskeleti de güzelmiş onun.
İskeleti. Bir şey söyleyeyim mi?
Şuradan geçeyim.
Ben Fransa'da müzeye gitmiştim ya Mert.
Evet.
Orada da böyle dinozor iskeletlerinin şeylerini yapmışlardı. Figürlerini yapmışlardı.
Hadi canım.
Harika. Gerçekten kocaman. Böyle bakıyorsun devasa ve çok ihtişamlı. Çok güzeldi. Burayı hatırlattı şu anda.
Hı hı.
Orayı hatırlattı doğrusu burası.
O zaman şu camı kıralım da biz gidelim buradan.
Kır camı. Camı kır.
Kırdım.
Burası ne? Böyle şey.
Vagon.
Aa, evet bu şey.
Minecraft'ta bindiğimiz o şey gibi.
Evet. Bay Şakacı yapmıştı.
Bay Şakacı'nın yeri gibi. Ay bu Bay neydi bu? Bay Zengin'le Bay Şakacı arkadaş mı acaba arkadaşlar?
Hoplayamıyorum ki.
Neden gitmiyor?
Dur bir dakika.
Şu anda gitmesi lazım. Hadi. Hadi tatlım gidersin. <laughs> Hadi arkadaşlar. Mert devam edelim. Şu arkadan mı gidiliyor acaba?
Şuradan. Evet, buradan gidiliyor.
Hadi bir bakalım.
Yok, gidilmiyor.
Ha, hayır arkadaşlar oradan değil. Şurası mı? Mert hadi.
Burası, burası.
Evet. Ha, kayıyoruz kayıyoruz.
Uuu, kayıyoruz, kayıyoruz, hopluyoruz.
Çok fena. Çok mu fena kayıyor? Çok fena.
Çok güzel kaydım.
Ha, arka git. Git oraya tut.
Geliyor, geliyor.
Şeyi çek. Şeyi çek. Şeyi çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çek ve koş. Şey arkaya koşman gerekiyor.
Çektim.
Hayır. Ne oluyor?
Allah, çektim.
Hayır. Koşman lazım.
Geliyorlar.
Koşman lazım.
Şeyler geliyor. Koşacağım.
Koş.
Dur.
Koşman lazım. Ha, koş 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 koş.
Koş, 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 koş.
İşte bu.
Bir saniyeyle. Bir saniyeyle.
Kalbim gitti şu anda arkadaşlar. Gerçekten bir saniyeyle ve Bay Şakacı'nın yeri.
Bay Şakacı'nın.
Kesin bunlar arkadaş.
Aynen. Bay Zengin, Bay Şakacı.
Kesin bunlar Bay Zengin, Bay Şakacı. Kesin arkadaşlar. Ve şu anda gidiyoruz.
Baksanıza çok güzel. Ay.
Ay Mert bunu da yönetmen lazım galiba.
Şey koymuş.
Ay yönetiyor musun şu anda?
Evet. Şey ne koymuş oraya öyle?
Aa çok fena. Boşluklar bırakmış. Bir şey söyleyeyim mi?
Aynen öyle.
Harika parkurlar kurmuş. Kesinlikle çok zeki bir adam. Neden? Çünkü paraları insanların, yani insanlar, masum insanların parasını çalmış.
Şuna bakar mısın? Harry Potter gibi şey koymuş. Oo.
Ay! Tekrar deniyoruz arkadaşlar.
Hopladım.
Gerçekten çok zor. Mert'cim acele etme. Lütfen.
Acele etmedin ama bunlar da düşüyorum.
Aa çok fena.
Tamam bekle, bekle şuraya hoplayacağız, tamam.
Ha, tamam bekle. Bekle.
Öğrendim nereye hoplayacağımı.
Aynen bence de. Ay, oh, ay kalbim.
Hopladım.
Atla atla.
Hopla. Hopladım.
Ay, <laughs> arkadaşlar bu Roblox beni mahvetti yalnız.
Aa, değirmene geldik.
Oyunu oynayan Mert, ben mahvoldum.
Değirmene geldik.
Gerçekten çok heyecanlı. Ya oynayan arkadaşlarımıza helal olsun.
Bu oyun çok güzel. Mutlaka oynayın bakın. Mutlaka.
Mutlaka oynayın. Roblox seviyorsanız kesinlikle oynayın arkadaşlar. Bakalım.
Ama burası da kayarsa düşmez umarım.
Neresi? Ay, çok fena. Değirmenli yere geldik. Kesinlikle paraları topluyoruz.
Şu parayı da alayım.
Oo, hepsini aldık. Hepsini. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hadi Mert yaparsın şimdi. Hadi bakalım nereden?
Buraya sevledik zaten biz.
Nereden sevledik?
Bak buraya gidecektik.
Ha?
Yanlış yere gidiyoruz. Bu tarafa gitmeyecektik.
Aa, farklı yere gittik tabii ya. Bir dakika şimdi nereye gidiyoruz?
Dur bekle. Hoplayacağız. Hopla de.
Oo, bunlar altın.
Altın.
Hoplaman lazım mı?
Oh, çok güzel.
<laughs> Ay, ay, ay arkadaşlar.
Al. Ay. Ay. <laughs> Dur düştü.
No.
Sabit durmuyor.
Mert altınların üstünde böyle kaydı. Hoşuna gitti galiba altınlar Mert'e.
Hayır, sabit durmuyor.
Sabit durmuyormuş arkadaşlar altınlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Altınların üstüne bindik ve nereye ilerliyoruz Mert?
Bu sefer sağa git.
Sabit bir şekilde atlayacağız.
Atlayacağım.
Atlayacağım. Hadi yaparsın Mert.
Atla.
Atlarsın atla.
Atladım.
İşte bu.
Atladım. Atladım.
Bu oyun beni çok strese soktu arkadaşlar.
Atladım. Bindik.
Gerçekten çok zor ama. Mert çok üst kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Üst kata çıkıyoruz. Artık evimize giriyoruz.
Eve giriyor muyuz? Bakalım neredeyiz şu anda?
Giriyoruz.
Oo, üst tarafa açılıyor şu anda asansör. Bakalım. Çık tatlı kızım, çık bebişim.
Çok güzel.
Ay, çok tatlı benim kızım.
Çıktı.
Her şeyi toplayacak, Robin Hood gibi dağıtacak.
Sana teşekkür ediyor.
Ay rica ederim. Ben sana teşekkür ederim. Çok güzel oynuyorsun. Sen de çok güzel oynuyorsun. Biz şu anda şeye girdik arkadaşlar. Moda girdik.
Hop, burada zıplıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Orada bir zıpla. Evet. Neden oraya işaret ediyor? Zıpla mı diyor? Bir şey açılabilir.
Zıpla diyor ama bir şey açılacak.
Bir şey açılabilir.
Açılan da bir şey yok.
Açıldı mı? Ah!
Oh!
Oo, gördün mü?
Gördüm gördüm, bak nasıl yapacağımızı gördüm.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Hopla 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 hopla.
Zıpla zıpla zıpla. Hadi hadi Mert.
Hadi hadi.
Açılmıştı demin ama niye olmuyor?
Ya burası zıplama mekanizması bozuk.
Arkadaşlar demin olmuştu, açılmıştı. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten adam bizi... Ha!
Hop.
Açıldı. Açıldı.
Tavayı kırdık. Tamam, bir kez daha yapacağız.
Tavanı...
Bir kez daha. Tamam, başardık.
İşte tavana çıkıyormuşuz. Ben oradan bir şey... Arkadaşlar gördünüz mü tavana?
Anahtar bulduk.
Yine gidiyoruz şimdi, anahtardan sonra bir yere gideceğiz.
Aşağıda. Hop.
Ne yapıyorsun?
Tekrar. Bu sefer de <laughs> az önce açılmayan şeyi şimdi hop koydum.
Taklalara başladı şu anda. Takla. Şurada anahtar yeri var. Şurada anahtar yeri. Süpersin. Paraları toplamayı unutma.
Çevirdim.
Çok iyisin. Devam ediyoruz.
Açıldı mı? Aa, burası açılmıyormuş.
Neresi?
Orası açılıyormuş. <laughs>
Ben böyle bir oyun görmedim.
Bay Şakacı ya bize şey atıyor.
Bay Şakacı değil, Bay Zengin bu.
Bay Zengin.
Karıştırmayalım lütfen. Bay Şakacıcım sadece birazcık seni hapse soktu. Bu oyun çok daha farklı. Şimdi kurtuldun mu?
Bu arada Bay Şakacı'dan kurtuldum. Hı hı.
Harikasın. Daha kurtulmadın bence.
Evet, kurtulamadım.
Kurtulmadı. <laughs> Arkadaşlar karıştırıyor şu anda.
Dur, geliyor.
Kurtulmadı daha.
Geliyor.
Gelsin. Gelsin. Gel paracım.
Aha.
Gel paracım gel.
Para da para başka bir şey getiriyor.
Para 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 para. Şuradan sağdan galiba gideceksin.
Evet, sağdan da şuradan bir şey gelmesin.
Ay aman aman.
Hadi hadi. Oo.
Huu, kaydık. Nereye geldik? Yine müze gibi bir yer mi burası?
Eski yerimize geri geldik. Aa, anahtarı bulmuş.
Aa, anahtar var zaten. Çok iyisin. Çok çok. Bir dakika, nereye geldi?
Ne oldu?
Nereye geldi?
Kamera.
Kamera ne yapıyor arkadaşlar? Bizi çekiyor galiba. Poz verelim. Poz verdim.
Hayır, bize bir izliyor bu. <gasps> Düğmeye bastı.
Bay Zengin düğmeye bastı arkadaşlar, gördünüz mü? Bize şimdi çok fena şeyler yapacak kesin. Mert'cim çok dikkatli ol lütfen.
Ya Bay Zenginmiş. Alt tarafı Bay Zengin o.
Alt taraf üst taraf olsa ne olurdu acaba?
Şuna bas.
Yemeği yemen gerekiyor.
Ye.
Aa, ne o? Bir şey.
Suyu şey yapıyor.
Bir oyunda daha su çekilmişti, hatırlıyor musun?
Evet, ismini unuttum.
Neydi o? Ben de unuttum.
Akvaryum muydu?
Akvaryum oyunuydu galiba.
Yalnız iyice aa bak neredeyiz?
Su giderinden geçiyoruz.
Gidiyoruz.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik bir yere gidiyoruz.
Hop. Yalnız su giderinden nasıl geçiyoruz biz ya?
Bizi çok farklı. Kaya kaya geçiyoruz büyük ihtimalle.
Bak ne güzel geliyor.
Bu ne? Paraları eritiyor ve slime!
Aa!
Slime! Slime!
Slime havuzu.
Slime! Ay çok güzel! Çok güzel! Çok hoşuma gitti şu anda.
<laughs> Bu senin tabii ki hoşuna gidecek.
Evet, çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yeşil yeşil slime'lar. Çok güzel. Şu an nereye gidiyoruz?
Oturduk.
Oturduk.
Artık keyfini çıkarabiliriz.
Hadi keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. Biz keyfi çıkmıyor. Mert keyfi çıkmıyor.
Keyfi çıkıyor, böyle çıkıyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ama bu su kaydırağı, slime kaydırağı.
Su oyunlar var biliyor musun? Böyle oyunlar değil arkadaşlar. Böyle Luna Park tarzı yerlerde yurt dışında falan bunlar böyle şeyler var.
Woo!
Ölmesek bari.
Yani gerek yok, bitti çünkü.
Şu anda bitti mi?
Bundan sonra böyle devam ediyoruz.
Oo, harikayız o zaman. Bitirdik mi?
Bitirdik, başardık.
Başardık mı? Arkadaşlar bütün paraları çektik içimize. Şu anda bütün parası gelenleri dağıtacağız.
Muhteşemdi.
Harika oynadım Mert'cim. Oynamak isteyen arkadaşlarımız kesinlikle oynasınlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Like atın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.